Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yok, adımı söylemeyeceğim. Neyse. Bugün katil kim oynayacağız? Hemen de bir girelim. Aman da aman girelim. Bu arada bu Brookhaven çekiyor. Brookhaven çekmiştim ama aptalca oldu. Çok kötü geçti. O yüzden sildim bu videoyu. Bu video diğer ki ya bir git ya. Çekiyor musun? Çeneni kapa. Tabii ki de. Bu arada size demedim. Kız kardeşime dedim. Hemen şurada katil kim? Yok. Cinayet Gizemi 2 yazıyoruz. Cinayet Gizemi yazıyoruz yani. İlk çıkan. Bu arada yani May 2'de de hile açabiliyorum ben. Tabii nasıl açacaksın diyeceksin. Şimdi göstereceğim. Bekliyoruz. Burada durduracağım. Evet, geldim. Çünkü burayı çekmek istemedim sonra oyun sansürleniyor. Ve masum çıktık. Hemen bu tür, bu arada benim bir burada bu hileyi, dur. Bu arada bu hileyi kullandığımda niye silah sıkamıyorum ben de onu hiç anlayamıyorum. Galiba ben şerif olma imkansız. Bu tür hile açmam. Yani ne fayda olur ki? Ben silah sıkamıyorum. Ay, şerif orada. Dur. Şöyle. Bu arada katil olmak... Ya beni vurma ya. Bu arada katil olmak istemiyorum. Neden soracaksınız? Oyun kasıyor. Yemin ederim ki oyun kasıyor. O yüzden katil olduğumdan kendimi sıfırlayacağım. Bu arada burada Türk yok yok. Yap. Şimdi deneyeceğim. Şu an hilesiz. Diğer tur. Tamam, bu şerif. Aa, beni vuracak kesin. Beni gelmedi. Şu an orada kimin katil olduğunu göremedim. Beni vurmasın. Bu arada bomba oyuna daha yeni giriyorum. Ay biraz da internet gitti de. Ya şerif. Ben buradan hemen uzaklaşayım. Aha. Başladı. Nerede? Burada ablamız yerde yatıyor. Ay. Bu arada ezan okunuyor.
Etraf boş. Aha. Dur dur. Herhalde şu burada. Aha. İçeri pek istemez. Murder adı her neyse katil. Ben katil diyeceğim siz. Ben şu beyazlı kızdan şüphelenmiyorum. Ha. Abi git ya. Oraya gitme korkuyorum. Öleceğim. Aa, tam değilmiş o. Dur dur. Ne, orada mı? Aa, senin ben var ya. Lan bir git. Bıçak fırlatma. Fırlatırsan var ya. Arkadaşlar tam fırlatmıyormuş. Lan fırlatıyormuş. Seni ben var ya. Onda oyun mu kasıyor? Aa, öldüm. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Bu arada çantamızı fulledi. Güzel oldu bu. Bundan da bir çocuk olmaz. Şöyle bakalım. Katil kazandı. Harika. Yani bir şeyden kazan. Buraya ay mutlu yazdım. Mutlu yazdım yanlışlıkla. Buraya murder. Ama kısacası murder meister. İki yazmanıza gerek yok. Dur. Lan. Şuna tıklıyoruz. Birisi lang dedi. Ok. Buraya. Bekle. Aa dur dur. Dışı milbase seçin ya. Hayır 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 hayır. Geç kaldım. Of. Neyse. O biraz oyun kastı. Sizden özür dilerim, oyun kastı biraz. Şurada bunu kimse bilmiyorsa bu kutunun içine girerseniz bu karşınızda bu. Ay pardon. Neyse açalım şunu. Ve bak gördüğünüz gibi. Murder bak bende farklı gösteriyor. Size doğru gösteriyor. Sizde eminim ki doğru gösteriyor. Murder kanat şu beyaz kanatlı. Ama masum gözükebilir ama siz buna inanmayın. Üstünde murder yazıyorsa ondan kaçın. Ya bak çık. Şu an elindeki uzun bıçağı görüyorsunuz zaten. Buraya gelirse kaçacağım. Kaçmam lazım. Aa doğru diyorsunuz. Bence çıkmak kötü bir hak. Bu arada bunu çek kalın derken gitti. Niye böyle bir şey yaptım dedim ben de bilmiyorum. Şuraya masum olduğunuzda saklanmayın. Bu kötü bir şeydir. Katilin sizi bulmaz ama bir yere zor saklanırsanız belki sizi bulamaz.
Ben de saklanmak istemiyorum da ama mecbur saklanacağım. Biraz oyun kasıyor. Nereye saklanacağımı ben de bilmiyorum. Bu arada birazdan herhalde şu... Bak işte ben de nereye saklanacağım da onu bilmiyorum. Belki buranın üst kat... <gasps> Öldük arkadaşlar, öldük. Bu arada herhalde biraz hızlı geldiyse şu emojilerden birisine yok. Şu güçlerden birisini almıştır. Nerede bak hız. Ha, 3000 TL. Bıçak parlaklık yani. Neyse. Şu an 236 çünkü oyuna daha yeni giriyorum. Burada ne alabiliriz? Hiçbir şey. Ancak şu silah aldım. Biriyle takas etmek istiyorum. Şu silah. Şu silah beğendim. Stephanie Love. Aha, katil kazandı. İkili ben niye orada? Bir de bilip bilmeden dans ediyor. Senin ben var ya. Burada İngiliz. O sırada buraya giren Tubers 93. Kaçardım ben. Niye? Niye de diyeceksiniz? Hacker'ım ben, hacker değilim çünkü. Hile açtım. Dışarı. Milbase. Ya hayır ya. Please please please. Please yazacağım. Please. İki. Please. Kardeşim illa onu mu seçeceksin? Sanki orası bir boş. Şimdi demeyeceğim de çabuk burayı da göstereyim. Ve burayı açıyorsunuz ve karşınıza boom bir adam çıktı. Ve masumuz. Katil de oradaymış. Allah bir kaçalım biz buradan. Bu arada silah alsam da ne fayda, sıkamayacağım. Diyecekler ki ve inşallah beni de reportlamazlar. Zaten benim hile olduğumu bilmiyorlar. Katil şu an orada. Üzerinde yani bunu kırmızı görürseniz inanmayın. Kimin üzerinde murder yazıyorsa. Aa, başladı. Bu arada oturma animasyonu ben alacağım. Bunun için 800 TL lazım bana. O yüzden toplayacağım paramı. Ardından da saklanmaya çalışacağım. Şu an orada. Bu arada Eclipse Hub çalışmıyor maalesef ya. 2024 sürümde çalışıyor ama yeni sürümde, yeni 2024 sürümde çalışmıyor. Yani buraya Eclipse Hub güzel ama bu. Hem de bundan daha güzel. İlk çıkan tıklıyoruz. Ama normalde geldiğinden biraz oyununuz kasıyor. Çünkü kasması lazım. Kasması demek gelmiyor. Bakın kasmıyor.
Gelmiyor. Gel demek gelmedi. Çok şanssızız. Ay geldi. Ay beni gördü herhalde. Biz kaçalım. Ay harbiden geliyor. Ah kaçma. Bacım kaçın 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 kaçın. Bu arada hız hilesi yapmayacağım. Benim gerçekten hacker olduğumu sanacaklar. Lan nereye geldik? Hız yani siz de zaten bir şey dedi ki neydi? Bir YouTuber dedi ki abimiz sakın hile açmayın. Herkes istediğiniz gibi hile açabilirsiniz. Yani o hile açmazsa siz açabilirsiniz. Plage Top Dog. Yani herkes istediği gibi hile açabilir. İlla öyle bir YouTuber'ları dinlemeyiz. Yani hız açmanıza gerek yok. Uçma açmanıza gerek yok. Ancak bu katil kim oyununda görme hilesini açabilirsiniz. Yani benim bilmediğim dillerde, Arapça dillerinde açabilirsiniz. Arapça biliyorsunuz da başınız sağ olsun. Şerefiniz o. Yap buraya gelmesin. Yani gelirse direkt şu havalandırmadan aynı bu kız gibi kaçarız. Ne yapıyorlar bunlar ya? Dışarı çıktılar. Birisi burada ölmüş, geçmiş olsun. Ağzım kurudu. Ay. İki dakika fullleyelim çantamızı. Masumuz öyle. Siz ah, vurdu derken vurdu. Şuradan bir pardon şöyle dans edeyim. Hop hop. Ve Survivor XP 800 off. Aa birisi Türk. Allah. Türk olmasaydı da rahatlayacaktım. Ben şunu seçeceğim. Ev 2. O da seçtim.
Anımı anlatıyorum. PT1.
Hala televizyonun sesini kısar mısın? Çabuk şey yapmadan da göstereyim. Aynı. Bunu göstermem kaç kez oldu da. Hop. Şuraya açtık. Karşımıza o abimiz çıktı. Selamun aleyküm. Dur şöyle. Gerçek değil de sallıyorum. Bak ne diyor. Dar yerde herkes vurur. Yani dar yerde herkes vurur. Bu arada murder aldı. Bunu sanmayın. Bu sizi öldürmez çünkü kimin üstünde murder yazar. Ay bu arada kaçmalıyız geliyor.
Böyle ama bu aslında şu fake. Oha oha. Aslında şöyle bir fake var. Yani buradan gidip gidip giderse siz de burada böyle kaçabilirsiniz. Ay.
Şimdi ben bir
Yuh, niye oraya gittiler ki?
Buradaki kızın küpeleri benim çok hoşuma gitmişti. Aradım taradım, buna benzer hiçbir şey bulamadım. Sonra benim
Bu arada şarjım 19. Birazdan şarja takarım.
Benim için bu takıyı yapabilir misin? O da dedi ki tabii ki yaparım.
Burada duruyor. Toplayalım.
Bunun çok büyük bir
Buraya bu fake'i denemek istiyorum. Bir kez olmuştu da o beni fark etmedi.
Beylikdüzü PTT.
Pardon.
Söylüyorum. O kargoyu asla benim evime Yani ben evden çalışan Evde olmak gibi bir durumum yok.
Yine pardon. Özür dilerim. Ya gelsin.
Ben de başka birisi
Gel şöyle geç. Hop. Kaçarım.
Çok tatlı.
Bu arada yani bunu aslında masumlar da saklanabilir.
İnanmıyorum.
Ama YouTuber'lardan da diğer YouTuber'lardan deneyebilirsiniz. Yani burada bir geç burada diye burada hiçbir şey yok ama var. Yani hoppa, bakın ne çekiyor.
Çok duygulandım.
Bu çıkıyor yani. Aa, bu arada bu geldi. Buna da göstereyim.
Kıyafet satın almıştım.
Bu da gelsin.
Kızın küpeleri
Bu arada buradan da hile geçmeyin yoksa aşağı düşersiniz.
Davetiyemiz.
Yine hile açmayacağım çünkü ancak görme hilesi açtım. Hız falan yoksa beni reportlarlar, bildirirler yani. Sonra ben de banlanmak zorunda kalacağım.
Onu bunu geçin de ben bu tipimi nasıl
Aynı bozuk gibi olmak istemem.
Madem renk renk olacağız. Ben de
Yani banlanan zenginler de var. O.
yanıyorum şu an.
Şu an gelmesini bekliyorum da. Lan Allah.
Bile değişti ya.
Biz bir kaçsak. Bu şerif mi? Mavi gözüküyor. Şerif kim ya?
Şaşırmıyorum. Makyaj okey, şimdi saçlarımı
Şerif bekliyorum.
Saçlarımı da bu şekilde yaptım.
Şerif. Şerif şu. Dur göstereyim. Şerif der gösterdiğimden öldü. Silah. Bismillahirrahmanirrahim. Aldı. Nerede ya? Arkadaşlar şerif şu kırmızı olan. O mu ya? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Bu arada gelmesin. Buradan da gelene kadar bir fullleyelim. Ay. Ay. Ah be, keşke başka animasyonlar da alsaydım. Şu an orada. Bir dakika, ben yanlış görmüşüm ya. Bu değil. Neyse şuydu. Yanına gideyim. Gitmeme gerek yok da şu buradan da dans edebilirim.
Evet. Biriyle takas etmek isterdim ama. Ya bacım anladık. Herkes kısa yerden vurur. Herkes yani dar yerden vurur. Yani katillerin zayıf yeri dar yerlerdir. Kolay kolay vurabilir. Bu arada katil seni zıplamayın sakın. Yani vurulmanız yüzde şansın, vurulma şansınız %99. Ne? Çünkü ne kadar zıplarsanız şerifin siz yavaşlıyorsunuz aslında. Şerifte neyse. Bunu ve murderous. Ama oyun mavi gözükten onu boş verin. Ama yemin ederim ki hileyle öldürmek istemem. Ay. İlla. Bakın gördüğünüz gibi kendimi sıfırladım. Niye? Çünkü kesemiyorum. Hile. Hile açtığım için böyle oluyor ya. Galiba. Hadi bay bay, kazandık. Yine o şerifmiş. Orada. Of. Kesemedim için çok kendimi üzüyorum. Normalde diğer sürümde Eclipse Hoop yapabiliyorduk. Ondan da. Ay. Ay. Bu arada bu kulaklığı erkekler de takabilir. Ama ben takmak istemem çünkü ben kız değilim. Ve Murder oldu şerifiz. Bir dakika. Ben şerifim. Öyleyse bir kere sıkmak istiyorum. Bekle şunu kapatayım. Ay, son bir hile. Sıkamıyorum yemin ederim. Of. Bu videoda bu sonuna geldik. Normalde sıkabilseydim video devam edecekti ama bay bay.